I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Kaydı başlatalım.
Bu sefer buraya inen olur Murat abi. Geç kalma. Geç kalma.
Geç kaldık biraz ama neyse, güzel bir video olur inşallah. Özellikle hilesiz. Geçen elde zaten bir oyuna kaç tane hile geldi sayamadık yani.
Evet. Doyduk. Doyduk hileye. Ya bu ne ya?
Ulan dışarı düştüm ya.
Kalktı ya.
Aferin.
İndilerse de mokok.
Gelen var mı? Yok. Ha, birisi karşıya doğru indi.
Abi bot olabilir abi.
Ah.
Arka taraf bende.
Adamı ta paraşütle inerken bu.
Arkama geçin.
Teşekkürler.
Çalın gençler, çalın.
Teşekkürler.
Önemli değil.
Hadi gidelim.
Ne bu beyler?
I got supplies.
Arabayla gelen kim?
Abi bana gelsene. Al şunu.
I got supplies. I got supplies.
Tamam, alıyorum.
Al bunları da.
Watch out. Watch out.
Pompalı ben çok beğendim ya.
Yeni pompalıyı mı?
Adam var ha.
Hı hı. Var var solda.
Yok be.
Atladı falan.
Ha. Atladı mı?
Atladı. Adam öldü lan, durun.
No. Kim çaldı şimdi? Kim kim çaldı?
Kim kime dumduma.
Hadi gidelim. Bakayım ne var bizde ya.
Dur dur dur. Lan niye F çıkmıyor ya? Hele şükür be. Coştu.
Marked a location.
Adam mı orada, ne var?
Marked a location.
Drop var drop.
Düşman görüldü.
Gençler atıyorlar.
Ben bir cam basayım da.
Ya ağlayacağım ya. Barış abi bana gelsene, arkandayım. Red zone'a düştüm.
Hangi araba? Hı.
Karşıdan bakıyorlar.
Tam buradayım. Tam burada tut. Abi, ne günah işlediysem.
Watch out!
Dikkat et Barış, karşı binada iki binada dolu.
Son anda ha. Ben uzakta zannettim onu da. Kim bayıldı? Burak nerede?
Marked a location.
Burak da yukarıda ya.
Ben gidiyorum buraya.
Arka yedim ya.
Watch out!
Görkem bu evde bir baygın var.
Ben bir can basacağım.
Watch out!
Görkem bu odada odada. Gel beni kaldır. Çok iyi yetiştin ha.
Sen vurduğun silahla ben de seni vururum. Vurduğun silahla vuruldu dersiniz.
Gençler biraz da bağ verin.
Ben de bir şey alsaydım. Bütün 556'ları siz aldınız ha. Hiç alamadım.
Gel burada, gel burada var gel.
80 tane
Gel 130 tane var burada. Gel lan ayıpsın.
Nerede?
aldım ben.
Hemen geliyorum.
Atarım sana biraz.
Bana can basacak bir şey lazım.
Can basacak bir şey. Gel. Bunu da hangisi al. Bir
Tamam olur.
tane kit vardı verdim onu. Bir de cam fırlayıcı var. O da bana.
Ben bir tane arka yedim alabildim ya.
Tam gerek yok. Yeter.
Mix denilen ses mi geliyor, ben mi yanlış duydum?
Hem de efsane geliyordu. Ama dikkat et. Ha yolda. Geçti ya.
Hangi yol?
Orta caddedeydi, geçti sola doğru. E tarafındaki evler ortaya bir yere girdi.
Marked a location.
Gördün mü evin içinde?
Hı hı. Ha gördüm. B'de.
Watch out! Watch out!
Ama atladı oradan şimdi. Alan dışı.
Arkada 3 tane adam var.
Alana niye oynamıyoruz?
Görkem yemin ediyorum efsane.
Direkt finish.
Direkt ya. Araba solda. Bırakmış. Şurada 2-3 kişi var gençler.
Düşman görüldü.
Oba.
O bana vurdu.
Şeyin büyük binanın çatısı. Büyük binanın çatısı gençler.
Hiçbir şey göremiyorum. Dürbün mürbün yok.
Düşman görüldü.
Burada 4x var bu evde.
Marked a location. Marked a location.
Hangi?
Abi binin. Binin gidelim.
Evin içinde.
Murat abi. Binin gidelim abi. Barış.
İstiyorsanız bende de fazla 4x
Dürbün
O zaman
var.
alaydım iyiydi ya.
Bende var 4x fazla.
Görkem bu taraftan bıraksak acaba?
Tamam ben alırım. Murat ben alırım.
Görkem bu taraftan bıraksak acaba? O burada oyalasın adamı. Solumuzda ses var. Abi dolu ev. Ev dolu Murat abi.
Aynen bu evde olur.
Burası mı doğru? Önümüzdeki yer mi burası?
Aynen dolu abi.
Evet.
Dolu abi.
Evet evet.
Ay içeride bot var. Aa bot değil lan. Abi bende 6x var ha Murat abi verebilirim istersen.
Vallahi mı?
Yanlışlıkla aldım herhalde. Vereyim istersen. Al abi.
Yok, lazım değilse ver.
Al abi. Abi arabaya binelim gidelim abi. Hiç uğraşmayalım o çatıdakini avantajlı çünkü.
4x'i bıraktım buraya.
Watch out!
Burada burada burada.
Watch out!
Nerede? Nereye bıraktın?
Şu duvarda abi.
Yakın mı?
Watch out! Watch out!
Çatıda da var.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Atladı.
Aşağı atladı çatıdaki.
Sen bir yat aşağı.
Şu taşta da var.
Basıyorum ben.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Dikkat et. Ah be öl be öl. Basın gençler artık.
Nerede abi? Buradaki mi?
Marked a location.
Duvarda. Tamam.
Öldü ya. Hepsi öldü.
O bombayı öldü. <laughs>
3 kişiydi. Üçü de öldü mü?
Öldü herhalde. İkisi burada bombayı öldü.
Evet.
Oo, pusmuş lan buraya.
Watch out!
Duvarda.
Dur dur alan dışı.
Boom.
Helal.
Boom boom boom.
Kayıpsız.
Evet gençler, güzel oyundu. Leşimiz az ama hasarımız idare eder.